Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oldukça güzel, oldukça keyifli bir videoda beraberiz. Çünkü iyi gelen bilançolara bakacağız. Bilançoların ardı ardına iyi geldiğini görüyoruz ve borsanın da ufuktaki büyük potansiyelini, yıl sonu kapanış hedefimizi, 3. çeyrek bilançosu sonrası beklentilerimizi birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Çünkü borsada ciddi bir potansiyel olduğunu iyi gelen bilançoların ve gelecek konjonktür analizinin etkisiyle görebiliyoruz. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve destek yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda ekstra video, eğitim, içerik, canlı yayınlar, haftalık ve günlük trade hisseleri ve WhatsApp grubumuz için mutlaka katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirin diyorum. Bildiğiniz gibi haftalık trade şirketlerimizin içerisinde bu hafta Uşak Seramik vardı. Haftanın ilk 3 işlem günü içerisinde %28'den fazla getiri elde etti. Bugün günlük trade hisselerimizin içerisinde Türk Hava Yolları vardı ve bir gün içerisinde elde ettirdiği getiri %4,5'lara vardı. İşte bunların tamamı doğru ve rasyonel analizle gerçekleşebiliyor. Biz de katıl kademe 4'te trade yaparken öyle sadece bir indikatör çalıştırarak trade sinyali bulmuyoruz. Birçok farklı noktaya, takaslarına, konjektürel geleceklerine, sektörün gidişatına, beklenen bilançolara, birçok farklı noktaya değinmeye çalışıyoruz. Bu yüzden bizlerle birlikte trade serüvenine katılmak için de katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirebilirsiniz diyorum ve hemen hızlıca videoya başlıyoruz. Şimdi öncelikle bilmemiz gereken ilk nokta, iyi bilançolar ciddi anlamda agresif şekilde geliyor. Özellikle baktığımızda büyük bilançolar arasında Tofaş tarafında muazzam bir çeyreklik satış, FAVÖK ve net kar büyümesi gördük. Tabii ki bu oranda bir büyümenin sürdürülebilir olmayacağını, momentumunun aşağı yönde döneceğini biliyoruz. Fakat bir anlık etkiyle birlikte böyle rekor bir net kar, rekor FAVÖK, rekor ciro getirmesi hisseyi belli anlamda toparlayacaktır ve akabinde de stabil bir büyümeyle yolumuza devam edebileceğiz. Tüpraş tarafına geldiğimizde yine satışlarda FAVÖK'te artış, net karda rekor görebiliyoruz. Keza TAV Havalimanlarına geldiğimizde çeyreklik net karda zarar etti hocam, bu da mı iyi diyeceksiniz. Ama çeyreklik satışlarda rekor ciro, rekora yakın FAVÖK görüyoruz. Evet, bu bilançoda iyi bilanço kapsamındadır. Garanti Bankası'na baktığımızda oldukça kuvvetli çeyreklik net karda çok iyi bir büyüme ve rekor çeyreklik net karı yine görebiliyoruz. Keza Ford Otomotiv'e geldiğimizde hocam burada net kar düştü, buna da mı iyi diyeceğiz? Buna da iyi diyeceğiz çünkü tarihinin gelmiş geçmiş rekor cirosunu, tarihinin gelmiş geçmiş rekor FAVÖK'ünü açıklayan bir şirkete iyi bilanço getirmedi diyemeyiz. İş gayrimenkule geldiğimizde çeyreklik satışlarda toparlanma, FAVÖK'te artış ve net karda kâra geçme görüyoruz. Gayet güzel. Aksigorta tarafına döndüğümüzde çeyreklik net karda bir rekor görüyoruz. Muazzam. İş Bankası'na geldiğimizde çeyreklik net karın arttığını değil sadece rekor düzeyde arttığını görüyoruz çeyreklik bazda. Çok güzel bir yorum yapıyoruz. Aselsan tarafına döndüğümüzde bilanço gayet iyi. Satışlar, FAVÖK ve net kar büyüyor. Fakat Aselsan'ın son dönemdeki hisse fiyatı artışı çok olduğu için bilanço iyi mi? Evet iyi. Fakat 43 FK 23 FD FAVÖK atmasının nedeni Aselsan'ın son dönemde endeksi 3'e 4'e katlayarak çok ciddi getiri sağlamasıydı. Bu kadar yükseldiği için bugün bilanço iyi ama cazip, ucuz ya da alınabilir kıvamda olmadığını sadece söylüyoruz. Aylardır bağırdığımız bir şirkete baktığımızda o da Türk Hava Yolları. Şu anda da bilançosu karşımızda bekliyor. Türk Hava Yolları'nda çeyreklik satışlarda tarihi rekor ciroyu görüyoruz. FAVÖK'te çok iyi bir toparlanma, net kârda zarardan kâra geçme ve çok iyi bir toparlanma görüyoruz. İşte bu bağlamda baktığımızda da üzerine 4 FK, 5 FD FAVÖK 0.50 piyasa değeri defter değeri geldiğinde, çünkü öz kaynaklarda da %5'lik bir büyüme var. Evet, Türk Hava Yolları'nda da rekor bir bilanço gördüğümüzü, çok kuvvetli bir bilanço gördüğümüzü ifade etmiş oluyoruz. Bu bağlamda baktığımızda bizim için bilançoların iyiye gittiğini ve borsada büyük potansiyeller olduğunu net bir şekilde ifade edebiliyoruz. Burada şunu ifade etmemiz de gayet doğru olacak. Aslında sadece bilanço dönemi beklenti analiziyle bile trade yapsanız kısa süre içerisinde ciddi bir servet sahibi olabilirsiniz. Bizim dün Türk Hava Yolları tarafında, yani bugünün işlem günü için dün paylaştığımız videoda Türk Hava Yolları'nı aslında çekmemiz de neydi? Bir bilanço beklentisi trade'iydi. Aynı zamanda bizim 2 aydır Türk Hava Yolları tarafında iyi bilanço gelecek, mevsimsellik etkisi, sektör büyüyor, iyi bilanço gelecek, yolcu sayısında artış var, petrol fiyatları artmıyor, Türk Hava Yolları'nın maliyeti artmıyor gibi gelecek çıkarımımız da bugüne hazırlıktı. Bununla ilgili çok net söylemem gereken bazı şeyler var. Çünkü birkaç tane yorumu görmeye başladım. Özellikle birincisini aracı kurumlar tarafından görüyoruz. Çünkü aracı kurumlar bilançoyu görür görmez hemen hedef fiyatta revizeye. Şimdi görürsünüz birkaç gün içerisinde Türk Hava Yolları'nın hedef fiyatını işte 100 liradan 120 liraya çıkarttık, 200 liradan 250 liraya çıkarttık gibi bir revize gelecek. Bu açıklanan bilançoyu gördükten sonra hedef fiyatı revize etmenin pek bir anlamı olmadığını ifade etmeliyiz. Ben o yüzden Türk Hava Yolları ikinci çeyrek bilançosuna bakıp iyi geldi, başarılı bilançoya, bu ne güzelmiş demek %99 yatırımcıya bir şey kazandırmaz. O yüzden ben bu Türk Hava Yolları'nın bilançosu gelmeden 2 ay önce bas bas bağırmaya başlamıştım burada. Mevsimsellik etkisi var, reel büyüme var. Mevsimsellik etkisi var, reel büyüme var. İkinci çeyrekte çok iyi Türk Hava Yolları bilançosu göreceğiz. Çok iyi göreceğiz, çok iyi göreceğiz diye diye belki de dilimde tüy bitti. Şimdi buradan aldığı momentumla hızlıca Türk Hava Yolları'nın 320, belki 325, belki 330 liralar hareket ettiğini göreceğiz. Fakat bugün 320 liradan alanlar, 310 liradan alanlar çok bir şey kazanamayacak. Bizleri dinleyip 284 lira desteğinden alanlar %15 kazanacak ve bu da 4 aylık 5 aylık mevduat getirisinin üzerine 10-15 gün içerisinde çıkabilmemizi, bir ayda geçmişini koyarsak 1,5 ayda çıkabilmemizi sağlayacak. Bu yüzden tekrar söylüyorum. Bilanço geldikten sonra evet bu bilanço iyi demek %99 yatırımcıya bir şey kazandırmayacak. Bunu öngörüp işlem yapabilmemiz gerekiyor. Bunu günler, haftalar, aylar öncesinden tespit edebilmemiz gerekiyor.
Bunun için de bir uydurma ya da bir kahin olmaya, sadece bir gelecek tahmini yapmamıza gerek yok. Kahinlikle bugün bu bilançonun iyi gelmesini önceden tespit etmemiştik. Biz bunu nasıl sağlamıştık? Aslında tamamen sektör raporlarını inceleyerek, aylık satış verilerini takip ederek, şirketi etki eden durumları inceleyerek, petrol fiyatının artışına bakıp uçak yakıt maliyeti ve artan reel yolcu sayısı üzerine mevsimsellik etkisiyle birlikte nasıl bir bilanço gelebileceğini tahminleyerek buralara ulaşabiliyoruz. Bugün Türk Hava Yolları'nın iyi bilanço getireceğini analiz edebilmek ve tespit edebilmek için belki 10 gün, günde 2-3 saat derin okumalar, derin araştırmalar, sektör araştırmaları gibi birçok farklı şey yapıp günün sonunda bunu çıkartabiliyoruz. Yani burada Finans ve Borsa kanalında da izlediğiniz videolar aslında günler günler öncesinden hesaplanan, okunan, araştırmaları yapılan şeylerin dışa vurumudur. Bunun da altını çizmeliyiz. Bugün gönül rahatlığıyla bu videoyu çekebiliyorum. Çünkü ne demiştim? Türk Hava Yolları'nda iyi bilanço gelecek demiştik. TAV Havalimanlarına baktığımızda iyileşme olacak demiştik. Ford Otomotiv tarafını haftalardır söylemiştik ki rekor ciroyu, rekor FAVÖ'yü gördük. Neden çeyreklik net kar değil, onu zaten geçtiğimiz dönemlerde anlatmıştık. Demek ki bunları önceden söyleyebildiğimiz için bugün gönül rahatlığıyla videosunu çekebiliyoruz. Fakat dediğim gibi yatırımcıya bir şey kazandırmak isteyen analistler, yorumcular ya da aracı kurumlar bilanço gelmeden bu tahminleri doğru araştırmayla ve kendilerine güvenerek yapmalılardır. Özellikle aracı kurumlar araştırma departmanlarını mutlaka çok daha iyi seviyeye çıkartmalıdır. Çünkü gördüğüm kadarıyla iyi işleyen bir aracı kurumun araştırma departmanı olduğuna neredeyse rastlamadım. Çok nadiren tutturulan ya da doğru analiz edilen sistemler görebiliyoruz. Şimdi dönelim kendi konumuza. Yıl sonunda endekste beklentimiz nedir? Benim yıl sonunda endeks beklentim 14.000 puan ve üzeri. Bakın 14.000 puanda sabit kalırız demiyorum burada. 14.000 puan ve üzerine hareket edebileceğimizi düşünüyorum. Bugünden ölçecek olursak ne kadarlık bir mesafe var? Hemen şuradan bakalım. 14.000 puana gittiğimizde %27, böyle 14.500'lere doğru hareket edersek %32,5'luk bir ne var? Getiri imkanı var. Oldukça güzel. Yıl sonuna kalan 6 ayda %33. Biraz iyi hisseleri seçebilirseniz, yani ufacık bir iyi hisse tercihi yapabilirseniz %40 %45'lere ulaşacaksınız. 6 ayda, hatta 6 ayda kalmadı baktığımızda, kalan 5 ay içerisinde %45 %40 bandını yakalarsak muazzam bir getiri, reel zenginleşme, enflasyon ve dolar üzerinde getiri elde etme diyebiliriz. Yine bizleri dinleyerek Nisan aylarında, Mayıs aylarında, Haziran aylarında portföylerinizi oluşturduysanız burada endeksin getirisi sizler için aşağıda 9000 endeksten maliyetlendiğiniz için %62'lere çıkıyor. İyi hisselerle buraya gidebildiyseniz bunlar muhtemelen %80 %85'ler bandına ulaşacaktır ki bu da 6 ayda %85'lik bir getiri, muazzam rekor getiridir diyebiliriz. Bu nedenle videoları uzun süreler aralıksız şekilde takip etmelisiniz diyorum. Demek ki yıl sonu endeksi için beklentimiz 14.000 puan ve üzeri.
En düşük seviyelerden alım yapanlar için her zaman fırsat daha büyük olacak. İkinci önemli maddemiz. Üçüncü çeyrekte rekorlar göreceğiz. Bu bilançoların hala, yani ikinci çeyrek bilançolarının hala yüksek faiz döneminde geldiğini unutmayın. Bakın faiz indirimi Temmuz'un son haftasında gerçekleştirildi. Bu bilançolarsa Nisan, Mayıs, Haziran aylarını kapsıyor. Yani faiz indiriminin bu bilançolara zerre kadar etkisi olmadı. Fakat ufak miktarlarda kur artışı bu şirketlerin toparlanmasına, bilançoların iyiye doğru dönmesine sebebiyet verdi. Şimdi biz 3. çeyrek bilançolarında Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında daha yüksek kur, daha yüksek parite ve daha düşük faiz görüyor olacağız. Ve aynı zamanda hala petrol fiyatları, yani enerji maliyetleri de düşük. Bu nedenle biz 3. çeyrek bilançolarda momentumun çok hızlandığını, çok güzel rekor bilançolar geldiğini göreceğiz ve burada asıl etkiyi 3. çeyrek bilançosuyla birlikte yaşayacağımızı da ifade etmem gerekiyor. Şimdi borsanın genel yapısına baktığımızda bilançoların etkisiyle endeksin yukarıda kaldığını görüyoruz. Artık bilanço beklentileri tamamlandığında biz hemen hemen 11.100 endeks seviyesine değmiş olacağız. Fakat bilançolar tamamlandıktan sonra beklenti belli bir süre için ortadan kalkacağı için bu 11.100 endeksten muhtemelen biz 10.800'lere, 10.750'lere kadar düzeltme yapacağız. Bakın şimdiden tekrar söylüyorum. O dönemde paniğe kapılmanıza, o dönemde korku satışı yapmanıza gerek yok. O dönemde endeksten daha fazla düşen, başarılı, gelecek bilanço beklentisi kuvvetli olan şirketleri düşük maliyetlerden almanız için bir fırsat dönemi olacaktır. Altını çizerim. 11.100 endekse değdikten sonra bilanço beklentisi ortadan kalktığı için belli miktar satışlar göreceğiz. Bu satışları alım fırsatı olarak değerlendirip 3. çeyrek bilançosu ve yıl sonuna doğru hareket ettiğimizde doğru senaryoyu sağlamış olacağız diyebiliyoruz. Bu bağlamda bütün yapıyı sizlere aktardığımı düşünüyorum. Yine aklınızda soru işaretleri varsa mutlaka yorumlarda sorabilirsiniz. Videonun sonuna gelirken katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirip günlük ve haftalık trade'de bizlere katılmanızı mutlaka tavsiye ederim. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı da unutmadıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.